Dağına çıkmak başkaymış ya.
Hayır, oraya yedi göllere iniyor ha.
Ne olursa olsun ya, ne güzel. Aynı bizim oralar işte. Biz orada zirveye çıktığımız için bize güzel görünüyor orası. Mustafa, sen nereye çekiyorsun?
Yaylaları.
Fatih gitti, bizi burada bıraktı. Ha, bu yoldan böyle geldik. Bu yol bizi tekrar dağın zirvesine çıkaracak. Hacı ve Mustafa çekim yapıyorlar. Ama sanki bizim Trabzon dağları, yaylaları çok güzel. Çiçekler sarı, mor, pembe, lila, değişik çiçekler var. Şu güzelliğe bak, şu taraf Bolu, Kotaban.
Ya böyle hakikaten biraz yürüyün ya şöyle.
Vay. Aşağıdaydık az önce, şu aşağıdan çekim yapıyorduk. Diğer Çele Dağı üstüne çıktık neredeyse. Bu taraf Mengen ve Çaycuma tarafı. Şöyle yürüyerek gidelim. Daha sonra çekime devam ederiz.